Dinde cömertlik. Büyüklerden Hayyan B. Hibal'in bulunduğu meclise, Arifi Billah hatunlardan bir kimse gelerek, benim soracağım suallere içinizde cevap verecek kimse var mı? Diye sordu. Oradakiler, Hibal'i göstererek, istediğinizi bu zata sorabilirsiniz, dediler. Kadın, size göre cömertlik nedir? Diye sordu. Hibal, bol bol ihsan etmektir, diye cevap verdi. Hanım bu sefer, bu anlattıklarınız dünya ile ilgili cömertliktir. Ben sana dindeki sahadan soruyorum, onu bana söyle, dedi. Hibal, gönül arzusu ile Allah'a, C.C. ibadet etmektir, diye cevap verdi. Kadın, bu ibadetinizde Allah'tan karşılık bekler, bir şey ister misiniz? Diye sorunca, Hibal, tabii bekleriz. Allahü Teala bize en azından 1'e 10 sevap vaat ediyor. Niçin beklemeyelim, diye cevap verdi. Kadın, ne acayip şey. Hem 1'e 10 bekliyor, hem de kendinizi ibadette cömertlerden sayıyorsunuz, diye karşılık verdi. Hibal, cevapsız kalmıştı, ya size göre ibadette cömertlik nasıl olur? Diye sorunca, Abide Hanım'ın cevabı şöyle oldu, dinde cömertlik, ibadetten zevk alarak hiçbir karşılık beklemeden, sadece Allah rızası için kulluk etmektir. Sen Allah'a ibadet edeceksin, Allah nasıl isterse öyle yapar. Siz Allahü Teala'nın içinizden geçirdiğinizi bildiğini bildiğiniz halde ona ibadet etmekten utanmaz mısınız? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.